Merhaba arkadaşlar. Bugün Sevcan'la Derin gelecekler Defne ile oynamaya. Defne'nin odası biraz dağınık. Önce onları toplamam lazım. Defne! Oy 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 oy. Defne ne yapmışız biz burada? Dün akşam çok oynamışız, çok dağıtmışız. Hadi buraları toplayalım. Çünkü misafir gelecek. Seni şöyle pusetine koyayım ben. Gel bakalım. Sen burada mavi fil ile oyna. Mavi fil ile oyna. Hoppacık. Oy oy oy. Hadi bakalım. Kemerini de bağlayayım. Merhaba. Benim adım Mavi Fil. Ben kırmızı maymun. Bak burada mor inek de var. Hemen toplayalım bakalım bunları. Şimdi nereden başlasak? Kitapları toplayalım önce. Kitaplar tamam. Boya kalemleri. Şu zeka kartlarını da toplayalım. Onları da şöyle koyduk mu? Sadece oyuncaklar kaldı. Çıngıraklar bu kutuya girecek. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Defne bak kim gelmiş. <laughs> Derin ve Sevcan gelmiş. Buyurun. <laughs> Buyurun odaya geçelim.
Tamam.
Koş koş koş, oyun oynayacağım, oyun oynayacağım, oyun oynayacağım. Evet, Defne'nin oyuncakları orada. Derin, hadi bakalım ne oynamak istersin? Hı? Oradan seç. Köpekle mi oynayacaksın? Çok mu sevdin köpeği sen? Ah. Bak burada ayıcık da var. Ayıcık. <laughs> Bak ne göstereceğim sana. Derin. Derin bak. Gördün mü bak. Gel Defne'yi de şöyle götüreyim. Hop. Evet. Bak burada maymuncuklar var. Derin gel. Gelmek ister misin buraya? Derin. Buraya gelmek ister misin? Bak. Bak maymuncukları. Tut. <laughs> Bak burada da var. Kırmızı maymuncuk. Bunun içinden çan çalıyor. Al Defne.
Evet. Defne bak, Derin sana köpek verdi. Derin sana köpek verdi. Maymun daha çok dikkatini çekti. Heh, gel ister misin? Al.
Aa, Derin bebekleri buldu.
<laughs>
Bak. Bu Defne'nin dikkatini çeker.
Ona göstermek ister misin Derin?
Bak bak.
Derin. <laughs> Bebeğin kafası kaldı. Bunu Defne'ye göstermek ister misin?
Olabilir böyle şeyler. Aa. Ah, al bakalım. Az kaldı kalkacak. <laughs>
Yıldız! Yıldız! Hey! Şşt! Hala uyuyor musun? Yıldız! Baksana! Şşt! Derin'le Sevcan gelmiş. Hadi Derin'e biz de merhaba diyelim, gel. Tamam.
Merhaba Derin.
<laughs> Merhaba Sevcan. <laughs>
Merhaba Bulut.
Derin Yıldız'ı çok sevdi. Acaba beni de sever mi?
Tabii ki sever. Gel bakalım.
Derin. Merhaba Derin. Yaşasın, beni de çok sevdi. <laughs> Biliyor musun? Defne de bizi çok seviyor. Aa! <laughs> Çok tatlı bunlar.
Ben Derin'e Defne'nin oyuncaklarını göstereceğim. Pardon ayıcık. Neredeydi? İşte burada çıngıraklar. Derin, al bakalım. Ne güzel oynuyorlar.
Çok iyi anlaştılar bence. <laughs> Sevcan, ben de bize çay yapayım. Onlar da oynasın, ne dersin?
Tabii süper olur.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Mama.